Hayallerim, bedenim, yükledik göçümüzü. Hüzün kapladı bir an, köhneyen içimizi. İliştim sana gelen trenin vagonuna. Yol aldım sensizliğin, hasret kokan koynuna. Anılar eşlik etti. Aldı, aldı bendeki beni. Saatlerce düşündüm düşlerimdeki seni. Kars'a vardık az önce. Duygu yüklüydük biraz. Mevsimlerden ilkbahar, hava ayaz mı ayaz. Bakındım etrafıma, sensizliği taradım. Özlem dolu gözlerle hayalini aradım. Yoruldu yalnızlığım, Gar Parkı'na sığındım. Kulağını çınlattım, sensizliğimi andım. Dalıp gitti gözlerim, dilimden adın sızdı. Sıyrıldım benliğimden, bu büyü bozulmazdı. Belki diye göz attım o tahta pencereden. Bir türkü fısıldadım Karabağ'dan, Gence'den.
Ben yarımı severem, şirin şirin diline. Ben yarımı severem, şirin şirin diline. Oy laçın, can laçın, ben sana kurban.
Yürüdüm ağradım, ıslanmış kaldırımlar. Sokaklarsa kimsesiz, sensizliği yudumlar. Usul usul sokuldum kale içine doğru. Bıçak saplandı sanki, sol yanımda bir ağrı. Taş köprüye ilişip Kars çayını izledim. Yüreğim yangın yeri, kederimi gizledim.
Saatlerce dolaştım. Geçmişten iz aradım. Ruhumu kasvet sardı. Kanadıkça kanadım. Değişmemiş pek bir şey. Değişen, değişen şey zamanmış. Silinmiş tüm hatıralar. Bana yokluğun kalmış. Silinmiş tüm hatıralar. Bana yokluğun kalmış. Bana yokluğun kalmış.